Evet, şimdi. Basınımızın güzide temsilcileri, burada güvenlik içinde basın açıklamamızı yapmamıza destek olan emniyet güçleri, hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli katılımcılar, sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Covid-19 koronavirüs süreciyle beraber yapacak olduğumuz ikinci basın açıklaması, muhteviyat aşağı yukarı aynı. Fakat basın açıklamasına geçmeden önce Covid-19 mücadelesinde ve sağlık hizmeti sunarken hayatlarını değiştirmiş, bu dünyadan ebedi aleme göçmüş olan sağlık teşkilatı çalışanlarımız için bir dua ve arkasından Fatiha okuyacağız. Sonrasında basın açıklamamıza geçeceğiz. Ahmet Hocam buyurun. Türk Diyanet Vakıf Sen Isparta Şube Başkanımız Ahmet Yaşar Hocamız.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahel alemin ve ya erhamer rahimin. Mübarek Muharrem ayında huzuruna geldik, el açtık, boyun büktük, dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rab, hasıl olan sevabı Peygamber Efendimizin aziz mübarek ruhu şerifine hediye eyliyoruz, haberdar eyle. İlahi, hasıl olan sevabı şu toprakları vatan eyleyen, ta Malazgirt'ten Dumlupınar'a, Çanakkale'den Sakarya'ya, Kurtuluş Savaşı'ndan Afrin'e şu saate kadar vatan, millet, din, devlet uğruna şehit olmuş tüm şühedanın ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle. Ya Rabbi, günün 24 saatinde milletin, memleketin, insanlığın sağlığı, sıhhati için hizmet eden, bu uğurda canını seve seve feda etmiş aziz sağlık şehitlerimizin de, sağlık çalışanı şehitlerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz, haberdar eyle. Hayatta olan kardeşlerimize, çalışan, emek veren emekçilerimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle ya Rabbi.
Şu zor zamanda, bulaşıcı hastalığın olduğu dönemde sağlık çalışanlarımıza güç, kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Her türlü beladan, musibetten emin eyle ya Rabbi. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimize sıhhat, afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rab, dualarımızın kabulü için, ölmüşlerimizin ruhu için, bütün şehitlerimizin, gazilerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Kıymetli katılımcılar, 11 Mart'tan itibaren ülkemiz ve dünya gündemini işgal eden Covid-19 süreci halihazırda takip ettiğiniz şekilde devam etmekte. Bu konuyla ilgili Sağlık Bakanlığı mücadelenin ana kurumu olarak, ana merkezi olarak vazifesine devam etmektedir. Bugüne kadar yapılanlar halk tarafından takdir edildi. Sağlık Bakanı Bilim Kurulu ile günlük açıklamalar, tedbirler konusunda başarılı bir yönetim performansı ortaya koydu. Hiç şüphesiz ki salgınla mücadelenin kahramanları da sahada hizmet veren sağlık çalışanları oldu. Tüm zorluklara rağmen olağanüstü bir çalışma azmi, kendi hayatlarını hiçe sayarak gösterdikleri fedakarlık, ailelerinden aylarca uzakta kalarak başka ortamlarda, misafirhanelerde, kredi yurtlar kurumunda günlerce, aylarca ayrı bir hayat yaşadılar. Sırf sahadaki Covid-19 salgınını kontrol edebilmek, sağlık hizmetlerini sağlıklı bir şekilde sunabilmek adına hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu süreçte binlerce arkadaşımız virüse yakalandı, hayatlarını kaybettiler ve sağlık şehidi oldular. Bugün bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet diledik ve konuyla ilgili Covid-19'a yakalanmış olan, şu an tedavide olan arkadaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Rabbim bir an önce sağlık hizmeti sunumu noktasında mekanlarına dönmeyi, aile ortamlarına dönmeyi nasip etsin. Salgının ortaya çıktığı ilk günden beri süreç çok kritik olduğu için biz de Kamu Sen Konfederasyonu olarak, Türk Sağlık Sendikası olarak oldukça hassas davrandık. Sağlık hizmetlerinin sıkıntıya girmemesi için sağlık çalışanlarının sağlığının korunması adına uyarılarda, önerilerde, yazılı çalışmalarda bulunduk.
İlerleyen süreçte sağlık çalışanlarının alkışlandıklarını, milletin ve devletin her kademesinden sağlık çalışanlarına teşekkürlerin edilip takdirlerin havalarda uçuştuğunu hep beraber gördük. Her ne kadar alkışlar ve teşekkürler güzel ise de asıl meselenin sağlık çalışanlarının sorunlarını bitirmekten geçtiğini belirtmek, bu anlamda temel meselelere çözümler istedik. Dünyada övgüyle bahsedilen filyasyon çalışmalarında aktif olan aile hekimliği çalışanlarına bir kuruş ödeme yapılmayarak emekleri yok sayıldı. Diş hekimlerimiz, ağız ve diş sağlığı çalışanları bu anlamda mağdur edildiler. Halbuki sağlık çalışanlarının beklediği gerçek anlamda adaletli bir ücret artışı yapılmasıydı. Haddi zatında sağlık çalışanları kendilerinden ücretlerin artırılması noktasında bu sürecin başlamasıyla beraber bir talepleri olmadı. Bu talepler öncelikle 3 gün arka arkaya alkışlarla başladı. Daha sonra tavandan ek ödeme vereceğiz diye Sayın Sağlık Bakanı'nın beyanıyla ortaya çıkmış oldu. Tabii bu sahada sağlık çalışanlarının aldıkları maaşların iki katı nispetinde para alacakları algısını oluşturarak bir de bunların hesabının verilmesine çalışıldı. Bu süreçte Sağlık Bakanı'nın bu açıklamalarına Maliye Bakanı Sayın Albayrak destek vereceklerini, gerekli finansal desteği sağlayacaklarını ifade etti. Fakat Sağlık Bakanlığı'na gerekli transfer yapıldı ama YÖK nezdinde bulunan hastaneler bu anlamda mağdur bırakıldılar. Mahzun bırakıldılar ve Maliye Bakanı Berat Albayrak bu konudaki taahhüdünü hala yerine getirmiş değil. Konuyla alakalı tweet'e baktığımız zaman tarihler Mart ayını gösteriyor. Bu yüzden üniversite hastanesi çalışanları bu konuda daha fazla mağdur, daha fazla zan altında hizmetlerine 3. kademede devam etmektedirler. Buradan şunu tekraren söylemek durumundayız. Ek ödeme değil bizim talebimiz. Tek ödeme istiyoruz. Bu vesileyle defalarca sahalarda, meydanlarda basın yayın yoluyla anlatmış olduğumuz Sağlık Bakanlarının, sağlık çalışanlarının olmayan, eksik olan, hatalı olan düzenlemelerinin yapılmasını bu vesileyle yapmalarını talep ettik yetkililerden. Dedik ki 3600 ek göstergeyi ağzınıza doladınız, bunu hayata geçiriniz. Salgın nedeniyle hayatını kaybeden arkadaşlarımıza görev şehidi sayılması konusunda gerekli çalışma yapınız. Ve geride bıraktıkları aileleriyle ilgili bir mağduriyet oluşmaması için gerekli çalışma yapınız.
Tüm çalışanlara kadro verip kesintisiz süren sağlık hizmetlerinde sözleşmeli vekil, ebe, hemşire, kamu dışı sağlık personeli ve adını bilmediğimiz önünde değişik harf ve rakamlar bulunan birçok statüdeki çalışma prensiplerini, çalışma tarzlarının hepsini elimizin dışıyla iterek hepsini reddettik. 2003 yılında olduğu gibi bugün de tüm sözleşmeli statülerin hepsine birden karşı duruşumuzu belirttik. Anayasada belirtilmiş olduğu şekliyle devlet işini memuru eliyle yapar kuralına göre personel alımlarının gerçekleştirilmesini, hasreten sağlık çalışanlarının eksik olan sayılarının olması gerekenin üstüne tedbir rakamlarını ekleyerek bir an önce alımın gerçekleştirilmesini ve rahat bir şekilde sağlık hizmetlerinin sunulmasını ve insanlarımızın hizmeti rahatça alabilmelerinin sağlanmasını defaten istedik. Bu meydanda yine bunu talep ediyoruz. Dönen sermaye adlı sistemin revize edilerek insanların algısının dışında bir şekilde yeni bir düzenlemeyle beraber diğer kurumlarda olduğu gibi mali haklara kavuşturulması noktasında bir düzenleme talep ettik. Yıpranma payı diye çıkarılmış olan fakat sahada kimin yıprandığı belli olmayan bu pozisyonda yıpranma ile alakalı süreci kimin oluşturduğu bilinmeyen mevzuatın çıkarılması yine sahada birçok karışıklıklara sebebiyet verdi. Adı yıpranmanın çıkarılması olarak söylendi fakat netice itibariyle de böyle bir durumun olmadığı sahadaki yaşananlardan belli. Dolayısıyla gerçek yıpranmanın uygulamasını sağlamak gerekiyor. Sağlığın artık bugünlerde sağlık çalışanları yine fedakarca görevlerinin başındalar. Mesailerine gelip gitmekteler. Belki evlerine gelip gidememekteler. Yurtlarda, misafirhanede kalmaktalar ama hizmetlerini kesintisiz sürdürmekteler. O yüzden bunlar mutlu olmalılar, umutlu olmalılar. Aksine kişiler bu hizmetlerini bir yandan sunup kendi görevlerini yerine getirmekteyken öbür yandan umutsuz ve mutsuz bir şekilde hayatlarına devam etmekteler. Bunlar kızgınlar ve yorgunlar. Kendi üzerlerine kurban kesilmesine, kendilerinin para karşılığında çalışıyor, parasız çalışmazlar algısının üzerlerinde bulunmasından bu haftadan şikayetçiler. O yüzden az veya çok paraya bu sağlık hizmetini görmekteler. Fakat kendilerinin bu anlamda prim elde edilmesine vesile olmak istememektedirler. Ve sahada hak etmedikleri muameleyle karşı karşıya kalmak istememektedirler. Bu kadar karışıklığın, sıkıntının içerisinde, zor hizmet sunumunun içerisinde bir de hizmet verdikleri insanlardan şiddet görmeleri ayrıca çekilmez, muazzam problemler oluşturan ve beklentileri tamamen tersine çeviren bir durumdur. Bu konuda da reel çözümlerin yerine getirilmesi hususunu tekrarın hatırlatıyor, hükümetin bu anlamda gerekli çalışmaları yapmasını buradan istirham ediyorum.
Dünyanın çeşitli merkezlerinde salgın seyrini artırarak devam ettiğini görüyoruz. Ve burada çalışanlar çok büyük mücadelelerle bu işlere devam ediyorlar. Bunlar maaşlarla ilgili, özlük haklarla ilgili konuları düşünmeden, kendi gündemlerinde tutmadan sadece kaliteli sağlık hizmeti nasıl sunarızın derdinde olarak bu hizmetleri sunmanın peşinde olmalılar. O yüzden hükümetler seçim arefelerinde vermiş oldukları değişik sözleri bir an önce yerine getirmeliler. Hükümet sivil toplum kuruluşlarıyla göstermelik olarak sözleşme masalarında oturarak bir şeyleri görüşüyormuş gibi yaparak aslında hiçbir şey görüşmeyerek günü kurtarmanın derdindedir. Bundan kendini kurtarmalıdır. Gerçekçi çözümler arayışına gidip gerekli sivil toplum kuruluşlarıyla gerekli görüşmeleri yapmalıdır. O yüzden bahse konu olan ek gösterge düzenlemesi piyasada 3600 diye bilinen bir an önce yerine getirilmelidir. İnsanların çalışırken ve emekli olduktan sonraki sosyal haklarındaki iyileşmenin devam etmesini bu anlamda sağlamalıdır. Mevcut olan adaletsiz uygulamalar, personeller arası huzursuzluk bir an önce bitirilmelidir. Bu yüzden bu mücadele içerisinde hizmetlerini sunarken şehit olan arkadaşlarımızla ilgili resmi işlemlerin gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Nasıl ki başka meslek gruplarında görev şehidi sayılıyorlar, kendi mesleklerini icra ediyorken başlarına gelen bir kazadan, bir ölümden dolayı aynı şekilde sağlık hizmeti sunan insanlar bu çalışmalarından dolayı, bu vefatlarından dolayı şehit sayılmalılar ve ailelerine gerekli destek bu anlamda verilmelidir. Aile hekimliği gibi birinci basamakta tampon bölgede çalışan, gelen hastaların herhangi bir şüpheli durumda olup olmadığı bilmedikleri alanda, riskli alanda çalışanların da muhakkak bu Covid-19 parantezine dahil edilmeleri, gerekli donanımların ve mali desteğin sağlanması hususu gerçekleştirilmelidir. Burada sağlık çalışanları için dile getirdiğimiz taleplerimizin tamamı YÖK'e bağlı veya afiliye hastane dediğimiz Sağlık Bakanlığı ile ortak çalışan üniversite hastanelerinde de problemlidir. Orada da aynı sıkıntılar vardır. Orada da bu sıkıntılar çözüm beklemektedir. O yüzden hükümet söz verdiği gibi, Maliye Bakanlığı söz verdiği gibi gerekli mali desteği üniversite hastanelerine verip orada sunulan hizmetlerin kalitesi düşmeden gerekli çalışmaları oradaki insanların yapabilmesi için muhakkak mali gücü oraya transfer etmelidir. Verdiği sözleri tutmalıdır. YÖK ve rektörlükler kendi üstlerine düşen sorumluluğu yerine getirmelidirler. Fakat bu yerine getirme hususu malumunuz mali güce bağlıdır.
Birçok üniversite hastanesinin belki de tamamının mali pozisyonlarının hep eksi pozisyonda olması bu hususta üzerinde iyice çalışılması gereken önemli bir konudur. Bugün burada yaptığımız basın açıklamasıyla sağlık çalışanlarının sorunlarını tekraren belki üçüncü, belki 13. sefer dile getirmekteyiz. Bu haklar alınıncaya, bu problemler ortadan kalkıncaya kadar biz sahalarda bunları söylemeye, sosyal medya platformlarında bunları tekrar etmeye devam edeceğiz. Ta ki bu işler sonuçlanıncaya kadar, ta ki bu insanlar bu haklarını alıncaya kadar, adil bir uygulama yapılıncaya kadar. Gayretimiz ve mücadelemiz bunların gerçekleşmesi içindir. Bu sıkıntılı süreçte de bu ortamda bulunmamızın, sizleri buraya davetimizin, sesimizi duyurmayı talep etmemizin sebebi de budur. Meselelerin kulak ardı edilmesi, sümen altı edilmesi, çalışanların aleyhine değil, lehine olan düzenlemelerin yapılmasını gerektirir. Bu temennilerle koronavirüs mücadelesinde Türkiye'nin dört bir yanında şifa dağıtan, çalışma hayatındaki tüm zorluklara, yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen özverili bir şekilde hizmet sunan tüm sağlık çalışanlarına, tüm sağlık kahramanlarına kolaylıklar diliyorum. Şu anda hasta yatağında bulunması münasebetiyle veya izolasyonda bulunması münasebetiyle ortamımıza gelemeyenlere, bu faaliyetimize destek veremeyenlere de buradan çok selam ediyoruz. Bugün Türkiye'nin birçok yerinde binlerce insanın bu işe destek vererek bu sürecin neresinde olduklarını göstermeleri manidardır. O yüzden hükümet bu sese kulak vermelidir ve bu işin gereğini yapmalıdır. Buradan bir çağrı da vatandaşlarımızadır. Vatandaşların bu yönde sağlık çalışanlarına çok büyük desteği olması söz konusudur. Bu yüklerin hafiflemesi için Covid-19 mücadelesindeki tedbirlere uyma konusunda hassasiyetlerini istirham ediyorum kıymetli halkımızdan. Maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarak lütfen biz sağlık çalışanlarına destek olun. Sağlık çalışanlarının dışında bu sağlık hizmetini sunacak olan kimsenin olmadığını tekrarın hatırlatıyorum. Ve şu son sözü söyleyerek basın açıklamamızı burada sonlandıracağım. Bakanlık alkış tutar sorunu çözmek için, sağlıkçılar can verir hastayı yaşatmak için. Kalın sağlıcakla. Tüm katılımcılara, basın mensuplarına ve emniyet güçlerimize teşekkürlerimi iletiyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.